Ben diyorum ki siz değil kralınız gelsin Galatasaraylılar da kral.
Bayramda iki gün arayla tir tir titreyip inleteceğiz.
Mart'ta görüşeceğiz Galatasaray. Görüşeceğiz otuz.
Beşiktaş bu. Kimsenin salıncağına binmez ama salıncağa bindirir yani. Hepinize ayık olun.
Okan, Okan otuz Mart'ı bekle. Okan!
Beşiktaş geri döndü. İnönü Galatasaray'a mezar olacak, mezar. Az kaldı.
Burası Beşiktaş, buradan çıkış yok. Her zaman, her yerde en büyük kartal.
Şampiyon Beşiktaş!
İnönü Cimbom'a mezar olacak abi. İnönü Cimbom'a mezar olacak. Oo. Bir, iki, üç. Beşiktaş! Beşiktaş! La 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 la!
Abi üç puan nasıl değerlendiriyoruz?
Yani iyi oynadı takım, fena değildi. İyi mücadele ettiler en azından. İnşallah daha iyi olacak.
Atmosferi nasıl bulduk?
Atmosfer her zamanki gibi mükemmel, muhteşem.
Abi derbide yaklaştı Galatasaray, var mı bir fikir, görüş?
Vallahi bekliyoruz. Türkiye Kupası'nda da Galatasaray'ı bekliyoruz. Umarım onlar çıkar. İki maçta da burada ezeceğiz onları inşallah.
Beşiktaşlılara bir mesaj var mı kameraya doğru?
En büyük Beşiktaş. Biraz sabretsinler, beklesinler, başkana güvensinler. Her şey iyi olacak inşallah.
Abi teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere.
üç puan için aşırı mutluyuz. Takım bir düzen buldu. Hocamız sağ olsun, devam ediyoruz. İnşallah böyle de devam edeceğiz. on kapanır, on beş kapanır, yirmi puan da kapanır. Biz buna güveniyoruz.
Derbi de yaklaştı.
Sıkıntı yok onda. Derbide her zaman öndeyiz. Sıkıntı yok. Oo. bir, iki, üç. Beşiktaş! Beşiktaş! La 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 la! Oo Beşiktaş! La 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 la!
İnönü Cimbom'a mezar olacak abi. İnönü Cimbom'a mezar olacak. Gelsinler.
Şampiyon Beşiktaş!
Hoş geldin, neler düşünüyorsun?
Öncelikle maça gelen herkesin ayağına yüreğine sağlık. Ee, bu soğuk havada da kulübümüzü, takımımızı yalnız bırakmadık. Zaten biz böyle bir takım değiliz. iki sıfırda geride olsak, beş sıfırda geride olsak asla tribünden ayrılmayız. Şunu da söylemek istiyoruz. otuz Mart'ta Beşiktaş Galatasaray maçında o İnönü bir olup o Galatasaray mezar olacak. Boşuna da sevinip de şampiyonluk umuduna gelmesin. Çünkü burası Beşiktaş. Beşiktaş geri döndü. İnönü Galatasaray'a mezar olacak, mezar. Az kaldı.
Teşekkür ederiz.
Galatasaraylılar beş sıfırı hazmedememişler. Tekrar tekrar diyorlar ki biz diyorlar işte geliyoruz, siz kimsiniz Beşiktaş falan filan. Kocanızız, ne çabuk unuturuz. beş attık size. Ne olsun istiyorsunuz da anlamıyorum ki. Söyleyeceklerim bu kadar. otuz Mart'ta konuşacağız inşallah.
Sizden de alalım.
Abi erken sevinmeye başlamışlar. Erken sevinmesinler. Biz Beşiktaş'ız abi.
Neler düşünüyoruz? üç puan.
Ee, güzel bir gündü. Yani son dakikalarda yine biraz kritik anlar yaşandı ama burası Beşiktaş. Ee, bir şekilde ayakta kalırız.
Mutlu muyuz?
Çok mutluyuz abim. Bunu Galatasaray'a gelince Galatasaray kendini şah sanıyor, padişah sanıyor. Bu devirde kimse şah değil. Ee, burası Beşiktaş. Burası Beşiktaş. Buraya herkes gelemez. Burada şampiyonu Beşiktaş belirler. Onlar o sözde iki büyük diye geçirenler üçüncü büyüğü beklemek zorundalar. Asıl büyük Beşiktaş'tır, en büyük Beşiktaş'tır abim.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Okan, otuz Mart'ta seni İnönü'de bekliyorum. Sakın ağlama.
Bravo! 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 Gel, gerçekten gel. Kartal! Neler düşünüyorsun üç
Abi öncelikle oyun boyun ki umurumda değil. Yani bu oyunu hak etmiyor bu taraftar. Belki adam geldi cebindeki son parayı verdi yani. Kimse Beşiktaş kimsenin babasının ne çiftliği ne de bir şey abi. Kimse gelip de bu taraftarı burada sinirlendirmeye hakkı yok. Bak.
Abi sesim çok kısık. Sesim çok kısık. Tek bir şey diyeceğim. Burası Beşiktaş, buradan çıkış yok. Sadece o kadar. Son sözümüz Beşiktaş.
Vereceğim seni.
Geçen hafta sözde derbi vardı. Yemin ederim bu maç daha zevkliydi. Alayınız var ya, Türk futbolu hakemlerle bitiririz ama Beşiktaş bitmedi.
Şampiyon!
Tamam, hoş geldiniz. Hoş bulduk. üç puan neler düşünüyoruz?
Ee, güzel bir oyundu. Gayet puan almamız kolaydı Kayserispor karşısında. Ben özellikle Türkiye Kupası eşleşmesi için bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Galatasaray gelsin. Galatasaray istiyoruz. Sezon öncesi beş attık. Şimdi altı atıp göndereceğiz. Özellikle Galatasaray gelsin. İntikamımızı çok ağır bir şekilde alacağız ama onların bizi yenmesi lazım öncelikle intikam almamız için. Yendik. Gene yeneceğiz. Bu böyle devam edecek inşallah. Türkiye Kupası'nı alıp şampiyon olacağız. Yolumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz nasipse.
Yakışıklı, sen neler düşünüyorsun kameraya doğru?
İlk maçına geldi.
Hoş geldin. Nasıl buldun atmosferi?
Ee, güzel buldum. Gayet güzeldi. Şampiyon Beşiktaş!
Bravo.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yakışıklı, hoş geldin. Neler düşünüyorsun?
Bu sezon beş kere maça gittim. İkisinde de Van Bronckhorst vardı. Üçünde de yenildim. İki tanesinde de Ole Gunnar vardı. İkisinde de yendim. O, o Ole'den Allah razı olsun, bize galibiyeti hatırlattı. Şampiyon Beşiktaş!
Hadi bakalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
üç puan neler düşünüyoruz?
Yani seriye bağladı hoca. Ee, iyi oldu. Zor maçtı. Kayseri bu aralar çıkıştaydı zaten. Zor bir maçtı ama almasını bildik. Hoca en azından kazanma alışkanlığı kazandırmış takıma. Takım düşmüyor. Çok iyi. Ee, ya bu, bu sene böyle oldu. Bu sene yani bütün maçları kazandıkları da şampiyon olamayız. Çünkü zaten Galatasaray'a puan kaybettirmiyorlar.
Derbi de yaklaşıyor. Neler düşünüyoruz?
Derbi yaklaşıyor. Biz burada üç puanı alacağız. Fener yenemedi. üç puan hakkını kaybetti. Biz yeneceğiz. üç puanı biz düşüreceğiz ama Galatasaray başka üç puan kaybeder mi onu bilmiyorum. Ben Galatasaray'ın şampiyon olmasını istemiyorum bu arada. Buradan ben sadece şunu söylemek istiyorum. Bugün divan kurulu vardı.
sekiz milyar borç on beş milyar dolara çıkmış Hasan Arat'ın on bir aylık döneminde. Abi kulüp tarihi yüz yirmi senede sekiz milyar borç, Hasan Arat on bir ayda yedi milyar borç yapmış. Ne yapmış o kadar parayı? Fikret Orman paralar nerede diyorduk. Bence şu an Hasan Arat paralar nerede dememiz lazım. O paraları geri getirmesi için ben şu anki başkana da söylüyorum. Beşiktaş taraftarı da bu işin peşini bırakmasın, o paralar geri gelecek.
Teşekkür ederiz. Abi hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyi abi, şükür.
Yine Beşiktaş.
Üç puan. Evet.
Yine gümbür gümbür geliyoruz.
Evet.
Seneye renkli takımlar titremeye şimdiden başladı. Onu söylemek istiyoruz. Ole Gunnar Solskjaer'in dokunuşlarını hissediyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz. Öncelikle buradan Yağız Sabuncuoğlu'na sesleniyorum. Özür dileyeceksin. Özür dileyeceksin. Yabancı hakem gelecek. Türkiye Kupası'nda da inşallah Galatasaray gelir bize. Bayramda iki gün arayla tir tir titreyip inleteceğiz. Tir tir titreyip inleteceğiz. Her zaman her yerde en büyük Kartal. Her zaman her yerde en büyük Kartal.
Teşekkür ederim. Öncelikle üç puan neler düşünüyorsun?
Öncelikle Solskjaer hocamız geldi. Bundan çok mutluyuz. Takıma zaten etkisi belli. E, geldiğinden üç gün sonra Athletic Bilbao maçı vardı. Takıma etkisi orada o zamandan beri görülüyor. Yedek kulübesinden etki almaya başladık. Böyle devam ederiz inşallah.
Atmosferi nasıl buldun?
Atmosfer abi mükemmel zaten. Türkiye'nin dünyanın en büyük tribünü burada. Galatasaray konusuna gelirsek de geçen sene e, tarihin en kötü Beşiktaş'ı bile zar zor yendiler. Bu sefer hiç umutlamasınlar. O
Hoş geldiniz. üç puan nasıl değerlendiriyoruz?
Abi ben çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Şu adam geldikten sonra mücadele geldi. Bu sezondan en başından beri aynı takım, aynı kadro. Sadece mücadele istiyoruz abi. Mücadele olduğumu görüyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece mücadele maçı kazanıyoruz. Sadece bu kadar abi. Mücadele bırakmıyorum abi.
Sizden de alalım kameraya doğru.
Ee, çok güzel maçtı. Öncelikle taraftar çok güzeldi. Oyuncuları da beğendim. İkinci arama yine eski Beşiktaş'a geri döndük. İlk yarı gibi oynamamız lazım.
Mücadele.
Bravo. Bravo, bravo.
Bravo. Ben arkadaşlarıma direkt katılıyorum.
Şampiyon Beşiktaş.
Bravo.
Hoş geldiniz. üç puan nasıl değerlendiriyoruz?
Vallahi güzel bir maç oldu ama her şeyden önce Beşiktaş'ın yüz yirmi ikinci yılı kutlu olsun.
Evet.
Taraftar çok güzeldi bugün. Ee, maçlarla alakalı konuşacak çok şey var ama sabrediyoruz. İnşallah seneye daha güzel olacak Beşiktaş.
Sizden de alalım yakışıklı.
Ya iyi bir maçtı. İnşallah Avrupa'ya gidebileceğiz. Şampiyon, Beşiktaş.
Şampiyon Beşiktaş.
üç puan neler düşünüyoruz?
Allah harika bir sonuç. Yani gayet iyi gidiyoruz şu an. Üst üste galibiyetler gayet iyi. Galatasaray maçına kadar böyle gidersek bu taraftarın içinden bu Galatasaray bu stat'tan çıkamaz. Biz zaten kesin o maçta yeneceğiz. Bayağı bir kenetlendik. Yani Okan hazır mısın Okan? Yenilmeye hazır mısın? Bu stat'tan çıkamayacaksın. Bu seneki ilk mağlubiyetinde Beşiktaş'tan alacaksın. beş sıfır gibi göstereceğiz.
Sizden de alalım.
Kazandığımız için mutluyuz. Kazanarak giden bir takımımız var yeni hocamızla beraber. Moral motivasyon üst seviyede. Kupada finale hedefliyoruz. Ligde de Avrupa kupalarına gitmemiz gerekiyor.
Ee, inşallah önümüzdeki sene çok daha iyi Beşiktaş göreceğiz. Bunun adımları atıldığını görüyoruz. Kazandığımız için mutluyuz.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Teşekkür
Hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun üç puanı?
Abi üç puanı ilk yarı olarak çok güzel başladık. Ee, çok güzel devam ettik. Ee, ama şunu söylemek istiyorum. Ee, herkes tabii övdü. Ee, sonlara doğru abi. E,
Her zaman her yerde en büyük kartal. Her zaman her yerde en büyük kartal.
e, abi özellikle seksen sekizden sonra e, biraz daha geriye doğru çok düştük. Çünkü Rafa Silva'nın oyundan çıkması, yerine Onur Bulut'un girmesi, yani gerçekten Rafa Silva'nın olmadığını etki etti. O penaltı gerçekten bir dönüm noktası gibi. Hepimiz rahatlattı.
Derbi de yaklaştı. Ne düşünüyorsun?
Abi derbi yaklaştı. Hiç korkmuyoruz. Galatasaray'da ezeceğiz. Bu stada gömeceğiz. Zaten öbür şeyde de hakemin çok fazla tartışılan pozisyonları vardı. Hakkımızın yendiğini de açıkçası ben düşünüyorum. Şampiyon Beşiktaş!
Helal. üç puan nasıl değerlendiriyorsun?
Ya bugün açık konuşmak gerekirse Beşiktaş'ı çok beğenmedim. E, dürüst olmak gerekirse takım çok tutuktu. E, bilmiyorum biraz takımda yani Eyüp deplasmanı, Sivas deplasmanı biraz takımlar herhalde maçı nasıl alırız havasıyla çıkmışlardı. Çok beğenmedim. Beşiktaş taraftarı bugün tutuklu. Bizim Beşiktaş taraftarı olarak koptuğumuz bazı noktalar var. Mesela dakika seksen takım bir sıfır mağlup baskı yiyor. Biz e, ne bileyim bir Galatasaray'a besliyoruz, Fenerbahçe'ye besliyoruz. Bence bunlar gereksiz. Beşiktaş, ben e, otuz yaşındayım. on beş, yani on iki on üç yaşından beri stada geliyorum. Eski aynı taraftar grubu devam ediyor. Bence bunlar yanlış. Takımımıza destek olup maçı kazandırmamız lazım. Çünkü üçüncülük mücadelesi veriyoruz maalesef. Ee, onun dışında şu hocamız çok iyi. Arroyo çok iyi bir oyuncu. Bir, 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 bir tane şöyle kaliteli forvetimiz olsun, son ayağı düzgün olan daha farklı bir galibiyet alırdık. İnşallah penaltı pozisyonuna penaltı değil diyorlar. Görmedim, ben uzaktaydım. Olmayan bir penaltı varsa da verilmesin. Beşiktaş hak etmeyen bir galibiyet almasın zaten. Bir de ben bu kanallardan Galatasaraylı arkadaşları çok görüyorum. Dolmabahçe'ye geleceğiz, orayı yıkacağız, edeceğiz diye. Ben diyorum ki siz değil kralınız gelsin Galatasaraylılar da. Maalesef o da gelemiyor. Sağlık olsun. YouTube'dan yayın yapıyor. Bekliyoruz sizi, bekliyoruz. Ee, o salıncağın hesabını soracağız. O salıncağı unutmadık. Burada bekliyoruz. Hayırlı Ramazanlar herkese. Sağ olun.
Geldin. üç puan neler düşünüyorsun?
Abi çok mutlu olduk cidden. Yani zaten üst üste maç kazanmaktan artık yani cidden nazar değmesin bize. Çok mutluyuz. Yani Rafa Silva'mız var. O bize yeter zaten. Şampiyonluk göremesek de her zaman Beşiktaş. Ayrıyetten Emirhan Topçu, seni çok seviyorum. Bu kadar abi.
Atmosferi nasıl buldun?
Abi çok güzeldi ya. Bak sesim kısıldı zaten bağırmaktan. Amigo Mustafa'nın oradayız zaten, bize bağırıyor durmadan bağırın diye. Her zaman en büyük Beşiktaş diye bağırıyoruz. Her zaman buradayız.
Teşekkür ederiz.
Mart'ta görüşeceğiz Galatasaray. Görüşeceğiz otuz
İyi düşünüyoruz. Buradan diyeceğim şey var. Eksikleri bilemem.
Beşiktaşları üzmesinler, Beşiktaşları üzmesinler. Hepinizi çok seviyorum. Kara Kartal kardeşlerim benim.
Eksikleri bilemem ama bir tane çok artımız var. Rafa Silva. Yönetime sesleniyorum burada. Rafa Silva'nın üstünde dursunlar ve hani Rafa Silva'nın kalmasını istiyoruz. Bu kadar net. otuz Mart'ta da çok net görüşeceğiz.
Bugün maçı kazandığımız gibi bence Joao Mario'yu da kazandığımızı düşünüyorum. En iyisi.
Siz
Abicim ben bugün idarelik bir rotasyon top oynadığımızı düşünüyorum. Kenan Arroyo'muz ikinci yarı girdi ama kendisine çok çok top gelmedi. Buradan kendisine sevgiler, saygılar. Ayrıca burada Ultra Aslan'a mesaj gösteriyorum. otuz Mart'ta görüşmek üzere, hepinizi bekliyoruz. Küfür edebiliyor muyum abi?
Yok.
Etmeyeyim değil mi?
Keser.
Tamam. Biz burada Kartal ailesi olarak hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Şampiyon Beşiktaş! Hadi bak. üç puan neler düşünüyoruz?
Neler düşünüyoruz? Yeterli bir oyun değil. Hani hoca bu kadar takımın geriye yaslanmasını kabullenmiyorum. yetmişten sonra yediğimiz baskıyı kabullenmiyorum. Tabii gün gün üstüne koyaraktan geleceğiz ama kadroda çok gereksiz oyuncular var. Immobile'nin yıllık maaşıyla oynadığı arasındaki oyun farkını görünce biz Aboubakar'ın maaşını karşılayaraktan geçmiş yönetimlerin ve yeni yönetimlerin aynı hataya düşmemesini talep ediyorum. Çünkü Aboubakar'ı maaşını karşılıyoruz, Immobile'ye altı milyon euro diyoruz. Bu kadar. Gün gün üstüne koyup ilerleyeceğiz. Kimse kendini dev aynasında görmesin. Beşiktaş'ı bu hale düşürenler utansın. Biz yine buradayız. Her zaman Beşiktaş'ın yanındayız.
Çok teşekkür ederiz abi. Kendine bekle. Nasıl değerlendiriyorsun üç puanı?
üç puanı vallahi son dakikalara değerlendiremiyorduk ama neyse bir penaltı kazandık. İyice rahatladık. Güzel maçtı. Güzel oynadık. Ee, ama biraz daha verim lazım takımda, hani yani Semih'te olsun, ondan sonra yeni transfer de hani biraz daha böyle akıllı oynamaları lazım. Yoksa bugün iyiydi, güzeldi. Mutluyuz. Ee, bu derbi bizde.
Derbi de yaklaştı.
Net. Hani net yani Fenerbahçe derbisi de bizde. Galatasaray derbisi de bizde. İnşallah Ziraat Türkiye Kupası'na da gelirler, o derbi de bizde. Hani derbi ka- kaybetme şansımız yok.
Sizden de alalım kameraya doğru.
Bir hafta yabancı hakem geldi, Galatasaray berabere kaldı.
Abi bunu Ryan Babel bile söyledi ya.
Avrupa'ya gitti, berabere kaldı. E burada yabancı hakemle berabere kaldı. Yani
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
üç puan neler düşünüyoruz?
Valla bence bugün normalde verdiğimiz oyunu veremedik. Geçen haftalarda alışmış olduğumuz Rafa Silva gollerini göremedik. Rafa Silva normalden bir tık etkisizdi ama ben asıl sorunun Immobile'de olduğunu düşünüyorum. Belki çoğu kişi katılmayacak.
İkisinde de, ikisinde de.
Ama Immobile bence asla ama asla doğru forvet değil. Çünkü Immobile kanatlardan beslenen bir forvet. Bunu Lazio'dayken de yapıyordu. Ama biz bu takımı, yani Immobile'ye uyan bir takım değiliz. Biz kanatlarda kullanamıyoruz. Yani Rashica'yı daha yeni kullanmaya başladık. Ama yine de galibiyeti aldık. Serimiz devam ediyor. Şampiyonluk hayal, yalan yok ama en azından üçüncülüğü bir Eyüpspor'dan alırsak ben ya da Samsunspor'u falan bir önüne bitirirsek, Avrupa'ya bir göz kırparsak bana yeter vallahi şu an. Şampiyon Beşiktaş!
üç puan neler düşünüyoruz?
Abi çok şükür aldık puanı. Beşiktaş bugün çok iyi oynadı mı? İyi oynadı ama abi ortada santrafor yok. Immobile top oynamıyor şu an. Semih de zaten az önce attı penaltıdan. Eyvallah ama o da pek iş yapmıyor şu an. Vallahi takıma bir santrafor lazım şöyle güzel atan. İyi. Osimhen, En-Nesyri vallahi gelene geçene gol atıyor. Bizde bir şey yok santraforda. Allah'tan bir iki topçu var, onlar atıyor. Vallahi keşke hoca da erken gelseydi, Beşiktaş daha iyi pozisyonda olabilirdi. Avrupa'dan da elenmemiz yazık oldu ama yine de takıma bence santrafor lazım. Bugünlük bu kadar. İnşallah yine daha iyi yerlere yükseleceğiz. Samsun'u geçmek dileğiyle diliyorum.
Sizden de alalım.
Bence Beşiktaş Solskjaer'le beraber güzel bir çıkış yakaladı diye düşünüyorum. Ama yani biliyorsunuz Galatasaray ligin başında oturuyor yani. Türkiye gibi Türkiye gibi ülkenin liginde de Süper Lig'de pek öyle puan farkı çok kapanmaz. Ee, Galatasaray bu sene şampiyon olur diye düşünüyorum ama Beşiktaş için bu maç güzel bir maçtı yani. Beşiktaş böyle devam ederse seneye Avrupa'da da bir şeyler yapabilir yani.
Sizden de alalım kameraya doğru.
Beşiktaş güzel oynadı. üç puan aldı. Tabii her maç üzerine koya koya ilerliyor. Takım gayet iyi. Santrafor'da bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Yani Ronaldo'nun bir sözü vardır. Gol ketçap gelir, sıktıkça gelir. Immobile bir tane atsın açılır. Takım güzel, üzerine koya koya devam edeceğiz. İnşallah iyi bir şekilde bu sezonu kapatacağız.
En büyük Beşiktaş!
üç puan neler düşünüyoruz?
Çok güzel bir üç puan. İkinci yarı kötü oynadık ama sağlık olsun. üç puan üç puandır. Takıma güvenimiz sonsuz. Hocaya, başkana güvenimiz sonsuz. Ee, hoca yeni bir hava kattı takıma. Ama ben ayrı bir şekilde Semih'e, Immobile'ye parantez açmak istiyorum. Ya abi, ya Semih yani ne oluyor kardeşim sana ya? Ne oluyor? Bir kendine gel, siliklenme ya. Bu takım taraftar bütün gün seni destekliyor. Bütün gün arkanda. Milli takımda zamanında T F F'ye resmi açıklama yaptırttı bu taraftar. Sana güvenimiz sonsuz ama bak bir an önce kendine gel. Beşiktaş'ın sana ihtiyacı var.
Sizden de alalım.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Semih'in tamamen kendine bence birazcık çeki düzen verip kendini geliştirmeye oynaması lazım. Çünkü gün geçtikçe kendini daha aşağı çekiyor gibi düşünüyorum. Hocaya ve başkana güvenimiz tamamen sonsuz.
Peki çok teşekkür ederim. Neler düşünüyorsun?
Çok mutluyuz. Vallahi o kadar bağırdık.
Nasıl buldun atmosferi?
Güzel. Ya karşılığını aldık. Şampiyon Beşiktaş.
Teşekkür ederim. üç puanı nasıl değerlendiriyoruz?
Vallahi üç puan iyi oldu. Bugün iyi oynadık ama iyi de bir takım vardı. Kayseri zaten son haftalarda bayağı iyiydi. Yeni hocasıyla. Beşiktaş bugün çok kontrollü oynadı, güzel oynadı. Nasıl oynaması gerekiyorsa öyle oynadı. Hep bir gelişiyoruz. Yavaş yavaş adım adım Beşiktaş gidiyor. Bakalım önümüzde çok yol var ama bugün güzel bir galibiyet oldu bende.
Derbi de yaklaştı. Neler düşünüyoruz?
E, düşüncelerimi şu an kamerada ben söyleyemem yani ama Beşiktaş bugün derbiye yaklaştıkça e, derbide ne yapması gerekiyorsa onu yapacak. E, iyi oynayacağız yani ve alacağız yani.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
üç puanı ve Beşiktaş'ı nasıl değerlendiriyoruz?
Vallahi bugün Beşiktaş'ımız çok güzel oynadı. Ee, Atmosfer mükemmel.
Atmosferi nasıl bulduk?
Yani bugün mübarek Ramazan günü olmasına rağmen atmosfer çok güzeldi.
evet.
Taraftarımız çok iyiydi.
Galatasaray derbisi var. Neler düşünüyoruz?
Ya şöyle, E, Galatasaray derbisine e,
İnşallah yeneceğiz Galatasaray abi. İnşallah. çok zor olacak ama.
Alacağım senden.
Burası biliyorsunuz burada çok maçları kazandık. Yani kimseyi e, affetmeyiz burada. Galatasaray maçında kazanacağız. Buna inanıyorum. Takımda bazı eksikler var ama ona rağmen kazanacağımızı düşünüyorum.
Sizden de bir görüş alalım kameraya doğru.
Ee,
Nasıl değerlendiriyoruz üç puanı?
üç puan öncelikle Beşiktaş ilk yarı, Beşiktaş'ımız ilk yarı süper oynadı. İkinci yarıya nazaran. Ee, ikinci yarı e, biraz daha topu rakibe vererek defansa çekildi. Ben öyle düşünüyorum.
Şampiyon Beşiktaş!
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasıl değerlendiriyoruz üç puan ve Beşiktaş'ı?
Yükselen grafikten dolayı çok mutluyuz. Eksiklere rağmen e, takımın azmi ve isteği çok güzel. İyi ki Beşiktaşlıyım. Şampiyon Beşiktaş!
Teşekkür ederiz.
Okan, Okan otuz Mart'ı bekle. Okan!
Nasıl değerlendiriyoruz bugünü?
Ya bugün güzel ama biraz donuk oynadık. O da hafta içi kupa maçından dolayı takım biraz yorgun. Ama olsun, yavaş yavaş geliyoruz. Ama biz iyi güncü değiliz. Biz her zaman stada gelen taraftarız. Biz kötü günde daha çok yanındayız. Ama tekrar söylüyorum. Okan! otuz Mart'ı bekle Okan.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Beşiktaş very best. Beşiktaş şampiyon.
Thank you.
Eyvallah, sağ olasın.
Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Ya bugün değerlendiremiyorum maalesef. Takımı hiç beklediğimiz gibi bulamadık. Tribünler yine iyiydi ama takım kötüydü. Oyun bize yakışmadı ama bir üç puan almak önemliydi. üç puan aldık. Sevincimiz bu.
Derbi de yaklaştı. Mesajın var mı onlara?
Ya mesajımız var tabii ki. Beşiktaş bu. Kimsenin salıncağına binmez ama salıncağa bindirir yani. Hepinize ayık olun.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Nasıl değerlendiriyoruz bugünkü maçı?
Ee, Beşiktaş daha iyi oynamaya başladı son haftalarda. Beğenmeye başladık. Tabii biraz yaratıcılık konusunda problem var. İyi bir santrafor lazım gibi görünüyor. Onun dışında takım toparlanıyor. Memnunuz.
Yakışıklı atmosferi nasıl buldun?
Atmosfer ne demek?
Ortamı.
Beşiktaş taraftarının ortamı.
Ortamı. İyiydi değil mi?
He, iyi. İyiydi.
Galatasaray maçını bekliyoruz.
Var.
Tek Immobile, e, ve Rafa Silva, bir de Semih Kılıç da iyi değildi.
O...
Şampiyon Beşiktaş.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Güzeldi. Yeni hocamız da çok güzel. Ama biraz uzun top oynatması kötüydü.
Çok güzel.
Yedekler ve oyuna girenler çok güzeldi.
Atmosferi nasıl buldun?
Atmosfer çok güzeldi. Herkes aynı anda aynı şeyleri yapıyordu. Şampiyon Beşiktaş.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Nasıl değerlendiriyoruz bugünkü maçı?
Kral biz yensek de yenilsek de Beşiktaşlıyız. Bizim için fark etmiyor.
Sizden de alalım.
Ölümüne Beşiktaş. Başka bir şey demiyorum.
Diyor ki bu alemde Beşiktaş, gerisi tıraş.
O kadar yani.
Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Yensek de yenilsek de. Biz kazanmak için gelmedik.
Biz her zaman, biz her zaman buradayız. Biz her zaman geleceğiz.
Daha bitmez, hasret bitmez. İsteyene gider hiç fark etmez. Bu alemde çarşı herkese karşı.
O şekilde yani, ona göre.
Allah affeder.
Çarşı affetmez.
Teşekkür ederiz. Kendinize. Beşiktaş'ı bugün nasıl bulduk?
Beşiktaş'ı bugün çok kötü buldum. Yani bir sıfır öndeyiz, tamam, güzel, iyi, hoş ama yani Beşiktaş böyle olmamalı. Beşiktaş modern futbol oynayacak bir takım değil. Ha, Süper Lig'de de modern futbol oynayacak hiçbir takım yok şu anda. Yani Beşiktaş'ın arkasında kimse yok. Sadece halkı ve taraftarı var. Ne, ne bir lobisi var, ne belli başlı şeyleri var. Beşiktaş'ın sadece halkı ve taraftarı var. Yani bu takıma top geliyor, top pas pas pas. Böyle oynanmaz futbol.
Galatasaray derbisi yaklaştı. Görüşler nelerdir?
Yani Galatasaray şu an çok formda. E, Beşiktaş'ımızın hali biraz düşük, formumuz düşük. Ha inşallah hayırlısı olur, inşallah kazanırız, inşallah üç puan alırız. E zaten biz bundan sonra şampiyonluk yok bu sezon. Şampiyonu belirleyeceğiz. Yani inşallah hakkımızda hayırlısı olur. Başka bir şey demiyorum.
Peki çok teşekkür ederiz. Kendi
Rica ederim abi.
Hoş bulduk abi.
Nasıl değerlendiriyorsun üç puan ve Beşiktaş?
Abi mesela e, Ciro Immobile artık formunda değil. Forvet lazım. Semih çok bencil oynuyor. Mesela Keli Araujo çok güzel ataklara yardımcı oluyor. Rafa Silva ataklara yardımcı oluyor. Mert A- abi atmosfer az kişi olsak bile çok güzel bir atmosfer vardı.
Atmosferi peki nasıl buldun?
Yani taraftarlara teşekkür ediyorum. Çok güzeldik. Şampiyon Beşiktaş.
Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Abi üç puan Beşiktaş'ı nasıl buldun?
Vallahi ben bugün açıkçası dürüst konuşayım. Ramazan'da şimdi yalan söyleyeyim, ben maça giremedim bugün. Aksilik oldu.
Olsun.
Ee, ama şöyle bir şey var, geldim. Çünkü kardeşim buradaydı. Onunla diyeceğim arkadaşlarım var. Onun için geldim. Bir de ben bugün dua yapmaya geldim. Ben bugün maçla ilgili yorum yapmak istemiyorum. Ramazan'ın birinci günü ve baharın başlangıcı. İnşallah Beşiktaş'a da bahar gelsin. Ramazan'ın birinci günü dualarımız kabul olsun. Bütün İslam camiası, bütün Beşiktaşların Ramazan'ı hayırlı olsun, mübarek olsun. Ben şöyle dua etmek istiyorum. Allah'ım Beşiktaş'a öyle kupalar nasip et ki ya Rabbi. İlk Şampiyonlar Ligi kupasını Türkiye bizim getirmesini, getirmemizi nasip et ya Rabbi. Bu seneki Türkiye kupasını bize nasip et ya Rabbi. Allah'ım Serdar Başkan'ın başarılı olmasını ve o yönetimin bir Avrupa Kupası'nı getirmesini nasip et ya Rabbi. O kadar çok kupa kazanalım ki ya Rabbi. Müzemizde yer kalmasın. Bizi alay ettiler. Bizi aşağıladılar ya Rabbi. Yine aylardan Kasım şarkısı da bizi alay ettiler. Dört sene çok sıkıntılar çektik. Beşiktaşları sokağa çıkılmayacak hale getirdiler. Allah'ım sıkıntıları bize unuttur. Mağlubiyet diye bir şey bilmeyelim, beraberlik diye bir şey hatırlamayalım. Şu statta dünyanın hiçbir yerinde bileğimizi bükemesinler. Dünya markası olmamızı bize nasip et ya Rabbi. Bütün Avrupa kupalarına bizim almamızı nasip et ya Rabbi. O kadar çok başarı elde edelim ki rüyamızda dahi göremeyeceğim başarılar kazanalım. Allah'ım bize öyle başarılar nasip et ki ya Rabbi. Bizi alay edenlere biz başarılarımızla cevap verelim, kupalarımızla cevap verelim. Divan kurulu ise, kongresi abilerimize, kardeşlerimize, tırnağına taş değmesin, onlara uzun sağlıklı ömürler ver ya Rabbi. Camiamızın güçlenmesine, masada da güçlü olmamızı, dünyanın en büyük lobisini kurmamızı, dünyanın en büyük takımını kurmamızı, Real Madrid'in yanımıza hikaye olmasını, herkesin gönlüne girmemizi, havalimanlarında dergiler bastırmamızı, havalimanlarında dünyanın her yerinde Beşiktaş'ın ikinci takımı olmasına, ben şu takımı tutuyorum ama benim ikinci takımım Beşiktaş demesine, o kadar sempatik olmamızı, güçlenmemizi, bizi yıkamamalarını, Allah'ım bizi koruyucumuz sen ol. Bizi mağlup etme ya Rabbi. Bu stadı bize yaptırmadılar. Bu stadı büyütmemizi, yüz binden fazla sayıda stadımızı yaptırmamızı, Allah'ım o kadar çok kupa kazanalım ki bu müzede yer kalmasın ya Rabbi. Daha farklı bir müze daha açmak zorunda kalalım. Ve ya Rabbi o kadar çok şampiyonluk, başarılar elde edelim ki herkes şampiyonluğu unutsun. Kartpostallarda, internette hatırlasına baksınlar ya Rabbi. Bize güçlenmeyi, en büyük, dünyanın en büyük kulübü olmayı bize nasip et ya Rabbi.
Diğer arkadaşları da alayım Emre abi.
Ole Gunnar Solskjaer'in Beşiktaş'ın Alex Ferguson olmasını nasip et ya Rabbi. Allah'ım en iyi, en iyi ahiret duygusu olan en karakterli oyuncuları bize nasip et ya Rabbi. Menajerler bize yalvar futbolcumu alın diye sponsorlukla kapımıza dizilsin ya Rabbi. Ve en başarılı başkanların, en başarılı yöneticilerin Beşiktaş'a gelmesini nasip et ya Rabbi. O kadar güçlenelim ki ya Rabbi her yerden bizi duysunlar. Akın akın Beşiktaş'a gelsinler ya Rabbi maçlarını izlemeye. Allah'ım bir daha bizim bileğimizi bükme, bize bir daha mağlubiyet gösterme ya Rabbi. Beşiktaş kardeşlerim ağlamasın. Benim belki duam kabul olmaz ama şu Beşiktaşlı Sübyan kardeşlerimin duasına onların yüz hürmetine kabul et ya Rabbi. Biz de şu Ramazan'ın hürmetine, baharın hürmetine Beşiktaş'a bahar gelsin ve Beşiktaş'ın şampiyonlukları koşsun. Hepinizi çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun inşallah.
Allah'a emanet. Hayırlı Ramazanlar abi.